Herkese merhaba arkadaşlar. BYM kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ersen. Bugün oyunlarıma bakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sekmede arkadaşlar bütün oyunlarım var. Arkadaşlar en son hatırlıyorum 15-20 tane falan oyunum var arkadaşlar. Diskimi de sizlere göstereyim. 15-20 tane olmasına rağmen gördüğünüz gibi yani 100 GB kadar bende şu anlık boş alan var. Steam'den de bayağı oyunlar yükleyeceğim. Bu arada arkadaşlar sizin hangi oyunlarınız var aşağıda da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Xbox'ta olabilir veya ne diyeyim Steam'den olabilir veya normal sitelerden yüklediğiniz oyunlar olabilir arkadaşlar. Ben şu anlık en sevdiğim oyunu da birazdan sizlere açıklayacağım. Bu arada sizin en sevdiğiniz oyunu da bana yorumlarda yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kanalımızın büyümesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen oyunlarım sekmesine açıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün oyunlarım burada var. Teker teker şimdi sizlere hepsini tabii ki açmayacağım. Ama teker teker isimlerini okuyacağım arkadaşlar sizler için. İlk olarak şöyle en baştan başlayacağız. Adventure Capitalist diye arkadaşlar bir tane oyunum var. Bunu da daha bugün indirdim. Bağımlı ediyor oyun, gerçekten çok güzel. Eğer boş vakitleriniz varsa siz de bu oyunu oynayabilirsiniz. İkinci oyunumuza geldiğimizde ikinci oyunumuz Among Us arkadaşlar. Among Us'u biliyorsunuz 2021 döneminde çok popülerdi. Ama arkadaşlar benim o zaman bilgisayarım olmadığı için yükleyememiştim. Gerçi vardı da Among Us'ı kaldırmıyordu. Bu yüzden arkadaşlar Among Us'ı yükleyememiştim. Fakat şimdi bilgisayarım var, hem de Among Us'u kaldırdığı için ben de yükleyeyim dedim. Ara sıra da giriyorum, oynuyorum arkadaşlar. Üçüncü oyunumuz Brawl Stars. Arkadaşlar ben telefondan Brawl Stars oynayacak vakit bulamıyorum ama bilgisayarda vakit bulduğum için Brawl Stars'ı da arkadaşlar ben şeye indirmek istedim. Bilgisayara indirmek istedim ve arkadaşlar indirdim de ara sıra da giriyorum tekrar Among Us gibi ara sıra da giriyorum, oynuyorum. Combat Master arkadaşlar, bu da Steam'den yükledim. Gayet çok güzel bir oyun. Arkadaşlar diyelim sinirlisiniz, bir şey sinirlisiniz. Bu oyuna girin ve abi kafa dağıtın. O kadar güzel bir oyun ki belki bunun oyunu gameplay videosu da gelebilir. O kadar güzel yani. Şimdi arkadaşlar hemen 5. oyunumuza geçelim. Burada arkadaşlar CS 1.6 var gördüğünüz gibi. Buna da arkadaşlar yani zar zor giriyorum. Çünkü gördüğünüz gibi bayağı çok oynadığım oyunlar var arkadaşlar. Buna da arkadaşlar fazla girmiyorum. Bugün de evet arkadaşlar 6. oyunumuz. Bugün de yükledim Crab Game arkadaşlar. Ben bu Crab Game'i bazenleri tek başıma oynuyorum. Bazenleri de arkadaşlarımla oynuyorum arkadaşlar Discord'da. Ha bu arada Discord demişken aşağıda verdiğim Discord linkini de arkadaşlar katılmayı unutmayın. Evet şimdi 7. oyunumuz LoL arkadaşlar. LoL'ü de arkadaşlar oynamaya çalışıyorum fakat Benim monitör biraz küçük olduğu için bu yüzden bazenleri arkadaşlar ekran yetmediği için oynayamıyorum. Sadece bu sekmede yani LoL'ü oynamıyorum. Çünkü işte ekranım küçük olduğu için oyunu açmıyor arkadaşlar. Aslında tabii ki de bayağı beni şey yapıyor yani. Bayağı nasıl diyeyim sizlere, kaldırıyor oyunu. Neyse, 8. oyunumuza geçtik. Arkadaşlar 8. oyunumuzda Minecraft var. Minecraft'ta da oynayacağım. Yakında da hatta yeni bir tane şeye başlayacağım. Nasıl diyeyim sizlere, Minecraft serisine başlayacağım. Ve bu seride de hardcore olacak. Tabii ki de yani bunu her zaman giriyorum. Hatta video çekmeden önce 1-2 saat oynadım arkadaşlar. Evet, Mucuk diye bir tane oyunum var. Bunu da Steam'den yükledim arkadaşlar. Gerçekten tekrardan bu da kafa dağıtıcı bir oyun. Hayatta kalma oyunu arkadaşlar. Yani Minecraft'ın ikincisi ama Minecraft kare ya. Mesela bunda her şey var. Yuvarlak var, kare var, dikdörtgen var. Yani bunda her şey var ama Minecraft'a yakın arkadaşlar. Şimdi kaçıncı oyunumuzu, kaçıncı oyun bunu bilmiyorum ama bir tane daha oyunum var. O ne Armed Robber diye bir tane oyunum var arkadaşlar. Bu oyunda da banka soyuyorsunuz arkadaşlar ama sadece tek eliniz var. Mesela bir tane silah tutuyorsunuz, diğer elini kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Mecburen mesela kapıyı açacaksınız, silahı bırakıp öyle kapıyı açmanız gerekiyor. Mesela böyle tek kollu bir banka soyma oyunu, gerçekten çok güzel bir oyun. Bunu da Steam'den indirdim. Bu arada mesela One Armed Robber diye mesela buradaki oyunları, Steam'den indirdiğim oyunları arkadaşlar, siz de oynamak istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben de size arkadaşlar Steam'den linkini atayım, oradan da indirebilirsiniz. Neyse, PUBG Mobile var arkadaşlar. Bunu da ara sıra giriyorum. Çünkü ama fazla girmiyorum. Çünkü arkadaşlar bir maçı 40 dakika boyunca. Bu yüzden arkadaşlar PUBG Mobile'e de fazla girmiyorum. Evet, Risk Global Domination var arkadaşlar. Burada bunu da arkadaşlar ben 21 saat boyunca oynamıştım eski bilgisayarımda. Gerçekten çok güzel bir oyun. Yani ben bu oyunu aşığım bildiğim. Gerçekten çok güzel. Ama buna da ara sıra giriyorum. Çünkü arkadaşlar başka gördüğünüz gibi onu yani 20 tane oyunum var. Bunların arasından sadece bir tanesini oynamıyorum. Diğerlerini de oynuyorum. Bu yüzden ara sıra Risk Global Domination'a da giriyorum. Diğer oyunumuz Roblox arkadaşlar. Roblox'u da bilmeyenler yoktur zaten. Neyse, hemen o yüzden Roblox'u da arkadaşlar internetten indirdim. Bu arada arkadaşlar Roblox'u oynuyorsanız aşağıda nickinizi verin, beraber oynayabiliriz. Evet, burada World Soccer Champs var arkadaşlar. Bu oyuna da nedense BlueStacks'ten indirdim ama girmiyor arkadaşlar. Bunu da yakında sileceğim. Yani yakında sileceğim. Buna da girmiyorum arkadaşlar. Bunu da sileceğim yani. Diğer oyunumuz Valorant arkadaşlar. Evet, Valorant'ı acayip çok seviyorum. Hatta günde bayağı çok giriyorum ama bugün fazla Valorant girmedim. Sadece bir el girdim. Diğer elde girmedim. Çünkü bugün arkadaşlar bayağı Minecraft oynadım. Bir de arkadaşlarla Craft Game oynadım arkadaşlar. Başka hiçbir oyun oynayamadım.
Yani Valorant var. Siz de arkadaşlar etiketinizi ve kullanıcı adınızı yorumlara yazarsanız belki Valorant'ı beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Evet gençler, videomuzun sonuna geldik. Yani benim oyunlarım bu kadar. Diğer videoda arkadaşlar benim uygulamalarım olarak sizlere dağıtacağım arkadaşlar. Uygulamalarım mesela nasıl diyeyim sizlere? Yani bildiğin uygulama, en çok kullandığım uygulamalar burada olacak arkadaşlar. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz men. Piu.